Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'den yine muhteşem görüntülerimiz var. Hande Erçel her zamanki gibi muhteşem görüntüleriyle ekranlara gelmiş oldu. Sizlerin huzurunuzda güzel ve muhteşem bir oyuncumuz olan Hande Erçel'in gerçek hayattan olan muhteşem görüntüleri ekranlarımıza geliyor. Sevgilisi Hakan Sabancı'yla çok güzel vakit, zaman geçiren, hayatının en değerli anlarını birlikte yaşayan Hande Erçel yepyeni görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Hande Erçel'in yeni projeleri hakkında biliyorum hepiniz çok merak ediyorsunuz ve yeni projeleri ne zaman geliyor diye çok ısrarla sorular soruyorsunuz ve ben de sizler için söylemek istiyorum ki Hande Erçel'in bu aralar proje hakkında düşünmek vakti zamanı olmadığını söyledi. Çünkü onun zamanı şimdilik kendi hayatına, Hakan Sabancı ile olan sevgi hayatına, ilişkisine.